Buraya mı
Meyilli orası. Şu ön tarafı.
Tente olacak mı?
Tentelerin malzemesi şu an yolda geliyor başkanım. Bugün başlayacaklar.
Bugün yağmurdan dolayı yapamamışlar.
Bu içeride iş var mı derken var.
Var. Yani biz şuraya ulaşıma olacak.
Nereye? Şey, Kaç masa eksiğim var?
Sadece Mevlana mı?
180 yok.
Burada yok. Dışarıya atarsak var.
Dışarı atarsak alacağız. Masa sipariş veriyoruz, geliyor zaten.
Çalarlar mı gece? Ya da kaç gün çalarlar?
Yani öyle bir şey var. Ya da demirden yaptıralım. Demiri çalmaları bir hafta daha geçirelim.
İftar çadırını diyor, şuraya kuralım.
Neyi?
İftar çadırını şuraya kuralım.
Şey,
Ramazan ayında.
Buraya vuran, gece buraya vuran bir spot koydurabilir misin ya? Değerli Bornovalar merhaba. Şimdi Bornova Kızılay Mahallesi'ndeyiz. Sayılı günler kaldı. Buradaki kent lokantamız yakında hizmete girecek. Vatandaşlarımızla belediyemizin hizmetini buluşturacağız. Müdür arkadaşlarımıza son kontrolleri yaptık. Yakında burada sıcak lokmamızı ve ekmeğimizi birlikte paylaşacağız.